Yanımızda bir şeyler yiyen bir abi geliyor. Bak arkaya gidiyor. Lokma mı?
İkram ediyor.
Lokma ya. Lokma ikram ediyor Necmi'ye. Elleriyle. <laughs> Bari şeyle uzat alır mısın de. Elinle. Olur mu öyle şey ya? Yemeyeceğini biliyordum zaten diyor. Kim yer canım senin elleriyle? <laughs> Allah aşkına.
Merhaba chat. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Ey Twitch ahalisi.
Geldi be geldi.
Bu saatten sonra burada CCIP değil CCP var.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyorsun.
Ya Swain'in orada ne işi var? Gerizekalı Swain tanklasana ya. Ya mal mısın Swain ya? Ne yapıyorsun ya? Swain niye tanklamadın aptal? Ananı sikeyim seni Swain. Niye oraya gidiyorsun mal? Ben mi trolledim? Oğlum ben mi trolledim? Ben mi trolledim?
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten?
Kral bence bunu...
Bakmayalım ya. Sen bak bir tanesinin tadına.
Ben de bakmasam mı? Yayındayım ya.
Bir tane de yo bak bak. Ayıp olur. Mevlüt abi o kadar göndermiş abi, tatmayacağız.
Sen bakarsan sen yorumla. Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor? Salağa bak.
Dur arttırayım sesini.
Çık diye oradan.
Lan bu kadar güçlü bir şey mi bu?
Lan anında. Anında reaksiyona gösterdi. Bunu kaybettim, onu yiyen anasını avradı. Bunu bana şey yap bakalım, rezerv et bunu buzdolabına.
Sütyen bedenin hangi kap? <laughs> Bunu soran <laughs> o oç var ya, <laughs> surat ifademe bak. Şu her şey yansımış zaten surat ifademe.
Çünkü iş bulma konusunda kafamı çok takıyorum. Sürekli düşünmekten kafayı yedim. Gelecek kaygısı hakkında bunu nasıl çözülür? İş bul. İş bulunca çözülür.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Sağ ol abi.
Evet. Evet oğlum Ferit. <laughs> Evet oğlum. Evet. Yavaş yavaş. Abi şimdi çok da oval değil ya. Ananı sikeyim.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
He? Olmadı mı lan?
Şu anda
ben bir bağdaştıramadım.
Yani nasıl bir yıldız izlediğinizin farkında değilsiniz bak. En-Nesyri diyorum size.
Falan pembe gömlek.
Sen üniversitede kendine aynaya baktın mı hiç hayatında üniversiteye giderken? Neymar gibi saçı vardı Yağmur. Onu konuşalım mı onu?
Kanka bu fotoğrafları kim attı? Bu fotoğraflar nereden?
Dost musunuz, düşman mısınız?
Bir düşman kaldı.
Waifu ile evlendi yazsam falan çıkar mı? Waifu ile evlendi. Eho! Hey! Polis! Ben ne arıyorum, sen ne çıkartıyorsun? YouTube ananı sikeyim senin.
Jahrein bahçesine gelen hayran çocuğu mu dövmüş? İşte kendini bir bok zannediyor. Bir şey olmuş mu çocuğa?
Abi aldı info, abi aldı infoyu cebe koydu şu an. Fact.
Kendini bir şey zannettiğin için dövmen o da apayrı bir şey abi.
Baba aldı infoyu attı cebe şu an. Yarın anlatacak bunu arkadaş ortamında.
Obez ya.
<laughs> Detaya girdi biraz.
Çok sağ sol yaptı da o sağ sol onu kurtarıyor mu? Kurtardı vallahi. Ping atma lan kanka, neye ping atıyorsun? Adam güzel dodge'ladı.
Eskiden neler vardı ya? Benim hatırladığım bak, otobüse bağıran liseliler vardı. Şuna çok gülüyordum da kimse gülmüyor buna. Niyeyse bana mahalledeki pisliklerimizi hatırlatıyor yani, anladın mı? O yüzden gülüyorum. Geri zekalı yani. Tamamen aptalca bir hareket yani. Niye böyle bir şey yaparsın oğlum?
Eskiden siz de şey yapar mıydınız? Kız kavgası videolarını izler miydiniz? Ben çok izlerdim de. Tek ben yapmıyorum değil mi? Kız kavgası videolarını. Çok izlerdim. Yılmaz mesela sileceksin.
Şey.
O bağlantıyı tıkla.
Batman. Zorro. Zorro. Zambia.
Zambiya.
Zambia. Pumpkin. Pumpkin.
Oğlum bu videoyu kim gönderdi ama?
A'da düşman var. Birini vurdu. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Tek tabanca.
Çıkmayacağına o kadar eminim ki öyle basıyorum yani. Hiç çıktığını görmedim buradan. God damn.
Ebenin ama ha bu benim takım arkadaşım.
Tabii ki gelebilirsin Umutcan. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Yeşilçay.
Oy, beni ciğerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurban.
KCP yattıktan sonra ben
Cigerci.
Oy, beni ciğerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurban.
Beren'in tontişliği şaka mı?
Ben getirdim anne, Mustafa Kemal kalitenin adresi.
Benim chatte bu bak, benim chatte.
YouTube'u aydınlık kullanıyor. Nasıl kullanıyorsun?
Yedi benden not.
Abi.
Şey oldu
Arkalov, arkalov, arkalov.
Hop, video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Niye lan? Sağ mı?
Oğlum o ses değiştirme programlarını sen nereden biliyorsun?
Oğlum bildiğim yok. Ne? Bir şey demedim ki, program ne kullanıyorsun dedim sadece.
Oğlum sen kız mısın lan yoksa? Evet. Sesini mi değiştiriyorsun?
Lan ne alakası var lan salak?
Oğlum kızsan seni var ya mahvederim bu arada.
<laughs> Siktir git amına kodumun çocuğu ya.
Adam suda muhtemelen. Adam ayıkmadan harita marita buldum. Amına kodumun salağı. Bırakmış gitmiş orta çağda bunlar buraya bırakılır mı ya dostum? Bırakırsam biri gelir alır. Acaba o kim? Lay la lay la lay la lay lay lay.
GTA girme ananı sikerim demiş Jahrein.
Aslında en kötü ailelerimiz.
Hangimizin ailesi görücü usulü evlendi?
Benim ailem full görücü usulü.
Onların evliliği çok mu düzgün Burak?
Oğlum değil mi Allah'a şükür bak kaç yaşına gelmişiz, hepsi birbirini seviyor. Bak arkadaki erkek Kürt mü diyor. Şimdi ben bu adamı yani...
Vardı. Yüz yüze görüyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Abla toz kaşarı der misin? Toz kaşarı ananı sikeyim.
Yine söyleyemedim.
Sıyrıldı. Mithat attı çalımını. Talisca'dan sıyrıldı.
Dünya sikine. Ulan diyor daha yeni giymişiz formayı. Kim koşacak amına koyayım geri.
Al.
Madem oynamak istiyorsun.
Spike A'da düştü.
Sıfır mı? Sıfır!
Ayıpla küs değiliz arkadaşlar. Sadece konuşmuyoruz. <laughs> Bu nasıl mantık oldu anlamadım. <laughs> Ya konuşmuyoruz da değil. Konuşuyoruz. Küs değiliz. Konuşuyoruz. Eskisi gibi konuşmuyoruz yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biliyorum.
Ne seviyorsunuz lan kaosu?
Amına koy, amına koy, aa, amına koyayım diyor.
Geldi, amınalar geldi.
Bana geliyorlar. Amınıza koruma, amına ki. Ya bu ne, nasıl bir troll bir oyun bu? Lan bunları alın peşimden.
Oğlum manyak kafayı.
Amına koy diyor, amına koy diyor.
Diyarbakır.
Ben de Osmaniye.
Osmaniye'de çalıştık ya.
Nerede çalıştın?
Organizde.
Ay.
Savaşmak kötü de memeleri iyiymiş.
Cypher B'de ya da C'de.
Anlamadım abi.
Abi yani diyorsun ki böyle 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 ve her yerini yalarım diyorsun. Ya abi öyle demiyorum. Şöyle diyorum. Hani işin makarasını bir kenara bırakırsak, ciddi konuşacaksak beğendiğin kadının vücudunda herhangi bir yerinden tiksinmiyor olman gerekiyor. Gerçekten biriyle birlikteysen ve beğendiysen onu her yerini beğeniyor olman gerekiyor. Ne demek ayak ben yalamam? Yalayacaksın. Ya durduk yere bir anda pat diye ayaklarını yalamaya başlamazsın belki ama yani konu oraya geliyorsa yalayacaksın kardeşim, yalayacaksın yani.
konuya Allah, Tövbe tövbe.
Çıkaracaktı.
Bunlar hep popüler kültür ha, böyle bir şey yoktu önceden. Var mıydı? Nereden çıktı ayak ya? Ayak bir de bir şey var mıydı önceden? Yoktu. Bunlar hep popüler kültür.
Silimizi atıldım.
Ha? Pestil ne demek?
Ay Allah'ın gerizekalı Dunkov. Ha? Dunkov hiç mi yemedin pestil? Pestil pestil var ya, dümdüz böyle hani böyle like nasıl diyeyim, lastik gibi böyle pestil. Salak, bir de oturduk buna bunu anlatıyoruz. Yavşak gibi gülüp bir tane korum tokadı ağzına. Çocuğa 1 kilo pestil getirmiş diyor.
Keloğlan'ın küçükken bu gülüşüne çok sinir oluyordum. Deli Keloğlan'ı izleyen bir insanım, çok sinir oluyordum.
Ağaç.
Bir canı var Burak. Amına Ya.
Ağaçta Burak.
Bir can. Hala aç.
Önünde. Lan. Oğlum benim.
Ne oldu lan bana?
Silah götünden çıkardı amına.
Oğlum bana girdim ben, ne oldu lan? Silah götüme girdi amına koyayım.
Bir tık kopuş.
Kanka bir şey diyeceğim. Silah götünden çıkartmadım ama yerden bak yere bak.
Ercan teşekkür ederim. Ay dur. Ya üf işte şunu var ya, ne güzel ayarlamıştı bir kere ya. Niye bir daha böyle oldu?
Bu gerçek mi?
Lan.
Yazınca çıkıyor mu? <laughs> Bu nasıl bir oyun?
Ömer.
Oh.
Gerçek hayatta omuz attım. Gerçek hayatta omuz attım. Gerçek hayatta kamerama baksana. Gerçek hayatta ne yaptım? Rahatsızım amına koyayım. Kafayı yedim ananı sikeyim ya.
Çok acil halı saha lazım ya. Bir gelin amına koyayım bak yemin ediyorum aylardır halı saha yapıyoruz. Elim ayağım titriyor hadi ya.
Sanki Instagram'da Reels geziyormuş gibi hissettirdi bana.
Video izliyorum.
Ya Ama asıl işim şu anki yayıncılık mesela.
Yayıncılık.
Ha, yayındayım ya.
İyi hayırlı işler.
Kendimi orospu gibi hissettim. Böyle manidar söyledi hayırlı işleri yani böyle bir...
Reels geziyormuş gibi hissettirdi bana.
Ya onları da yapıyorum. Ama asıl işim şu anki yayıncılık mesela.
Yayıncılık.
Ha, yayındayım ya.
İyi hayırlı işler.
Kendimi orospu gibi hissettim. Böyle manidar söyledi hayırlı işleri yani böyle bir... Sanki iyi niyetle söylemedi yani.
Bir oyunlarda iyi olmak yayıncılıkla bağlantılı bir şey değil bu arada dostlar. Yani örnekleri çok fazla. Yayıncılıkla oyunlarda iyi olmak çok başka şey. Mesela Jahrein'e bakın. İyi olduğu bir tane bile oyun yok. Ama adam yayıncılıkta Nirvana'da, anladın mı? Yani ben daha Ahmet'in iyi oynadığı bir tane bile oyun görmedim.
Benim CV ya. Benim de hiç iyi olduğum bir tane bile oyun yok.
Aha.
Ayrıca korku oyunları onda da zorlanıyorsun sen. Gerçi öncekine göre toparladım bence.
Şu da polis arabası büyük ihtimal.
Dayı bura. Dayı sabitledim, at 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 at.
Sonları geliyor.
Oğlum ne çok yayıncı varmış lan.
Füzeler ateşlendi.
Bir düşman. Kalkın siktirin gidin lan. Siktirin gidin şimdi.
Oy oy.
Havada da salak sol.
Aa ona da headshot attım 187.
Hadi kalkın ama ne?
Çok iyi. Çocuklar böyle otistik gibi su içer ya. Böyle içerler ya bak. O kadar da
Bense hep çok, bense hep çok yanılmış. Yanılmış, inanmış ama ağlamış.
Su içeyim.
Bense hep çok, bense hep çok, bense hep çok yanılmış.
Anne bitti.
Adam o kadar iyi intro seçmiş ki. Kapatasım gelmiyor.